Bravo kedi, bravo. Bugün veriyorum kedi. Bugün Bandırma alışveriş yaptık. Oldu mu? Sabah kahvaltısı yok sana bugün. Akşam yemeği var. Oldu mu? Bravo. Bekle kedi, bekle. Oldu mu? Bravo. Kediler, kuşlar, bitkiler nokta com. Böyle biz anca böyle olur. Bravo bak. Abi Beşiktaşlı abi bize yardım etti bak. Beşiktaşlı abi sensin işte. Aynen bak. Aynen. Bravo. Onun ustalığı, onun eseri bizim planlamamız. Bravo bak. Bravo kuşlar, bravo. Şu spor salonunu da bu, bu yeni yılda baharda yapsak tam olacak. Ondan sonra tam. Bravo kuşlar, bravo kediler. Ha gayret. Projeler yarıda kalmasın. Siz de aç kalmayın. Bizim projeler de aç kalmasın. Ha. Bravo. Okay. Do you understand me?